Biz şimdi Yenice, e, Karabük, Karabük Yenice ilçesi.
Nerede? Yenice. Hı hı. Kendinizden
İsmim Sevim Cebecioğlu. Bu bakladan, baklanın kurusundan, içinin tanesi, kuru tanesinden oluşan bir, yine tamamen yöremize ait bir şey. Tatlı olarak geçiyor. Ee, eskiden düğünlerde falan, bayramlarda oldukça fazla gündeme gelen bir yemeğimiz.
başka bir
Bizim burada işte eşek baklası diye geçer, yeşili. Evet, koca bakla işte bu buradan birisi Zonguldak'a gidiyor. Orada gidiyor işte masadakiler isteyince lokantada Sultaniye cazip geliyor. Sultaniye diye. Neyse diyor o da bana da verin bir Sultaniye. Getiriyorlar. Burada yediği bakla. E diyor ben bunu her gün yiyorum diyor. Yani öyle bir hikayesi var. Geçmişe dayanan. O yeşil baklanın içi tanesinden oluşan bu yemeğimiz bu. Tatlımız. Tanesini ya değirmende yarıyoruz. Onu kabuğu ıslatıp sıcak suyla kabuğunu ayıklayıp beyaz kısmı kalıyor sadece. Onu işte birkaç defa ıslatıp suyunu değiştiriyoruz. Daha sonra haşlamaya, evet, haşlamaya atıyoruz.
Üzerinde köpük oluşuyor galiba, değil mi? Köpükleri
Haşlama, haşlanırken üzerinde sürekli köpükler oluyor böyle. O köpükleri sürekli süzgeçle alıyoruz. Onu şey yapıyoruz. Piştikten sonra o belirli yumuşayıp şey, şey yaptıktan sonra şekerini ilave ediyoruz. Bol şekerli. Ondan sonra iyice şey yapıyoruz. Öyle çırpma teliyle veyahut da herhangi bir ezici bir şeyle ezdiriyoruz. Şekerle birlikte karıştırıp belirli bir kıvamına geldikten sonra ondan sonra indirip tepsilere döküyoruz.
Bu kadar.
Bu kadar.
Harika.